Herkese merhabalar. Artık hiçbir besinden ihtiyacımız olan besin öğelerini karşılayamıyoruz. Bu yüzden dışarıdan besin takviyeleriyle ihtiyaçlarımızı karşılamak zorundayız. Besin takviyeleriyle ilgili kafamız çok karışık. Ne zaman nasıl kullanacağımız hakkında birçok detay mevcut. Hatta o kadar karışık formları var ki kullanım şekilleri ilaçlardan bile karışık hale gelebiliyor. Takviyelerin hepsinin belirli bir kullanım zamanı, belirli bir kullanım amacı var. Siz besin takviyesi alırken hepsini bir anda vücudunuza yüklüyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz demektir. O halde demirle başlayalım. Demir mide boşken alınır. O yüzden en doğru kullanım zamanı sabah aç karnına olandır. Sabah kahvaltıdan yarım saat 45 dakika önce demir almanız bizim için en doğru zaman olacaktır. Sıra geldi magnezyuma. Magnezyumun aç veya tok alınması fark etmez ama en doğru kullanım yöntemi genellikle yemeklerden bir saat sonra alınmasıdır. 6 farklı formu var ve bu formların hepsinin farklı bir kullanım şekli var. Örnek verecek olursak malat sabah alınırken glisinat akşam alınabilir. Sadece oksit formunun kullanımına dikkat etmenizi istiyoruz çünkü oksit formu magnezyumun en zor emilen formlarından biridir. Omega 3. Omega 3 bir yağ asididir ve bu yağ asitlerinin de en doğru kullanım zamanı yemekle beraber, yağ ile beraber alınmasıdır. Unutmayın, yağ yağ ile çözülür diye kafanıza kodlayabilirsiniz. Sabah veya akşam almanız fark etmez. Eğer günde bir defa alacaksanız ilk öğünüzde almaya özen gösterin. İki defa alacaksanız sabah akşam veya ilk öğünüzde öğlen saatinde ise öğlen akşam şeklinde kullanabilirsiniz. Sıra geldi D vitaminine. D vitamini sabah tok karnına alınması gereken bir vitamin takviyesi. Özellikle küçük bir detaya giriyorum. A, D, E ve K vitaminleri yağda eriyen vitaminlerdir ve bunların yemekle veya tok karnına alınması önerilmektedir. Fakat akşam alınması melatonin seviyenizi düşürerek uyku problemleri yaşamanıza sebep olabilir, dikkat etmelisiniz. Probiyotikler sağlıklı bir bağırsak yapısı için olmazsa olmaz takviyelerimizdir. Henüz midede sindirim enzimleri aktifleşmemişken probiyotikleri almaya özen göstermelisiniz. Bu yüzden sabah aç karnına alınan probiyotikler vücutta en aktif, en kullanılabilir probiyotikler olacaktır. 1-2 günlük kısa kullanımlarda probiyotiklerin etkisini göremeyebilirsiniz. Bu yüzden en az 3 aylık kullanımlar öneriyoruz. Kolajenleri ise uyumadan 1-2 saat önce alabilirsiniz. Özellikle saat 10'dan sonra alınan kolajenler vücutta kullanılabilirliği en yüksek takviyeler olacaktır. Multivitaminler adından anlayacağınız gibi çoklu vitamin ve mineraller. Her firmanın ürettiği multivitaminlerin içeriği birbirinden farklı olduğundan dolayı genelde tok karnına alınması önerilirken firmadan firmaya bu durum farklılık gösterebilir. B vitaminleri mutlaka sabah alınmalı. Özellikle akşam aldığınız durumlarda uyku problemlerine sebep olabilir, dikkat etmelisiniz. Kalsiyum genelde dozu ikiye bölerek alınan bir takviyedir. Sabah ve akşam şeklinde ikiye bölerek kullanmanız gerekiyor. Öğünlerinizdeki kalsiyum miktarının 500 mg'ın üzerine çıkmamasına özen göstermelisiniz. Mutlaka aç karnına alacaksınız. Çinko sabah tok karnına alınmalıdır. Fakat yüksek dozlarda kullanmamaya özen göstermelisiniz.
C vitamini sabah tok karnına alınır fakat küçük bir detaya girmek istiyorum. C vitamini demir emilimini arttırdığı için eğer demirle beraber bir kombinasyon yapıldıysa aç karnına da kullanılabilir. İyot ise akşam tok karnına alınan bir takviyedir. Besin takviyelerinin birçok kullanım şekli ve birçok formu var. Fakat siz bunların hepsini bilmek zorunda değilsiniz. Eğer kullandığınız bir besin takviyesi varsa onun ne şekilde kullanıldığını bilmeniz yeterli. Besin takviyelerinin ilaç olmaması onları istediğiniz gün istediğiniz kadar kullanacağınız anlamına gelmiyor. Bu yüzden ihtiyacınızdan fazla besin takviyeleri kullanmaktan kaçının. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.